Merhaba arkadaşlar, yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visualbasic nokta net'te eşit değilse operatörünü göreceğiz. Şöyle ne yapalım? Visualbasic nokta net'i bir açalım. Ve forma şöyle birkaç tane kontrol nesnesi ekleyelim. Şöyle bir tane buton, bir tane text kutusu ve bir tane de label. Yani şu label üzerindeki yazıyı değişelim. Ne diyelim şuna? İşte şifrenizi yazın. Şu buton üzerindeki yazıyı değişelim. Ne diyelim? Şöyle bul diyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, program çalıştığı zaman şifremi yazacağım. Eğer şifrem doğruysa bana işte ekranda mesaj olarak şifrem ve doğru olduğunu söyleyecek. Yanlışsa bana şifremin yanlış olduğunu diyecek. Şimdi ne yapalım? Şöyle butonu şöyle çift tıklıyorum. Butonun neyine geldim? Click olayına. Şimdi şurada birkaç açıklama yazmam gerekiyor. Bakın ne dedik? Dedik ki eşit değilse operatörü. Eşit değilse operatörü. Bakın şöyle. Peki eşit değilse operatörü nasıl gösterilir? O da arkadaşlar şöyle, bakın şöyle. Bir küçük bir tane de büyük yanına yazarız. Bakın şöyle şu şekilde gösterilir. Şimdi gelin şuradaki örneğe bakalım. Ben burada şifreyi nereden alacağım? Text kutusundan. E o zaman ne yapacağım? Şurada e, şifre isminde şöyle bir değişken tanımlayalım. Bakın şöyle şifre. S şöyle tipine ne diyelim? Integer. Bakın buradaki bu değişkeni tanımlama amacım şu. Bakın şuradan şifreyi alacağız ya. Text kutusu için şurada şifre isminde bir değişken tanımladım. Şimdi şöyle diyelim, bakın. Şimdi arkadaşlar text kutusunu şifre değişkenine aktaralım. Onu nasıl yapalım? Onu da şöyle diyorum. Şifre textbox bir nokta text diyorum. Şimdi devam edelim. Bakın şöyle şifreyi şimdi karşılaştıracağız. Peki şifreyi nasıl karşılaştıracağız? Bakın ona da şöyle diyelim. Onu da şöyle yapacağız. If yapısını kullanacağız. Peki if yapısı nedir? Şart yapısıdır. Bunu ilerleyen derslerde detaylı bir şekilde anlatacağım. Şimdi şöyle diyorum. Bakın if şifre diyorum. Şifre eşittir bir iki üç ise, bakın şöyle bir iki üç ise şifrem bir iki üç olsun. Eğer diyorum ki şifre bir iki üç ise ekranda şu mesajı ver. Şöyle ne diyelim işte şifre, şöyle diyelim şifre doğrudur. Doğrudur. Ve şöyle ne desin? Şifre eşittir birleştir. Şuraya ne yapacağım? İşte şifre değişkenini yazacağım. Ha diyelim ki şifre yanlış. Peki onu nasıl yapacağız? İşte bakın onu şunu kullanacağız. Eşit değilse operatörünü kullanacağız. O nasıl olacak? O da şöyle olacak. Bakın şöyle else if, else if, şöyle şifre diyorum. Bakın şifre Şifre eşit değilse, bakın şu eşit değilse ne? bir iki üç ise bakın. Yani şifre bir iki üçe eşit değilse ne yap? Ekranda şu mesajı ver. Şöyle diyelim. Şifre yanlış. Şifre yanlış. Şöyle şifre yanlış. Ve ne yapalım? Şöyle şifre diyelim. Şifre yanlış dedik. Şöyle bırakalım arkadaşlar. Şifre yanlış. Tekrar deneyiniz. Şöyle şifre yanlış, tekrar deneyiniz. Şimdi şöyle çalıştırıp bir görelim. Bakalım olmuş mu? Şimdi bakın ne diyor? Diyor ki şifrenizi yazın. Şifremi ben ne yazayım? Bakın dedik ki bir iki üç. Yazalım bir iki üç. Bakın şifre doğrudur. Şifre bir iki üç. Peki şöyle diyelim. dört beş altı diyelim. Bakın. Şifre yanlış. Tekrar deneyiniz. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.